Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Photoshop'ta holigan logo nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Daha öncesinde holigan logo nasıl yapılır isimli bir video çekmiştim ama aradan 4 sene geçmiş, hem de mobildendi. Bugün ise bilgisayardan Photoshop kullanarak bunu nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için katıl üyeliği alabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Öncelikle Photoshop'a girdiğimizde sol yukarıdan yeni oluştur deyip 1080'e 1080 olacak şekilde yeni bir proje oluşturuyoruz. Projemiz oluştuktan sonra arka tarafı hemen şöyle siyah yapabiliriz. Önceki videoda Fenerbahçe'ye ait bir holigan logo yapmıştık. Bu videoda ise Galatasaray için bir tasarım yapacağız. Şöyle Galatasaray'ın logosunu buraya yerleştirdim. Buradaki renkleri kullanacağım çünkü. Sol taraftan elips aracına geliyoruz. Ekrana bir kez tıklayıp 1080'e 1080 olacak şekilde elipsimizi oluşturuyoruz. Bu elipsin arkadaşlar dolgusuna renk vereceğiz ama bunun kontürü olmayacak şu şekilde. Ve bunu ortalıyoruz. Bunun rengini ayarlamak için yine soldaki elips alanına tıkladığımızda aynı zamanda katmanı seçtiğimizde dolgu kısmına gelip buradan rengini daha önceden projeye yerleştirmiş olduğumuz tasarımdan seçebiliyoruz. Yani arka planı böyle bir hale getirmiş oldum. Bu elipsi Ctrl J ile bir kez kopyalayıp Ctrl T yaparak şöyle alt tuşuna basılı tutarak birazcık küçülttüm. Ve bunun da rengini yine dolgu kısmına geldim. Renk bölümüne geldim. Bu sefer de diğer rengimiz olan sarıyı seçtim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu iki elipsin rengini değiştireceğim. Kırmızı yaptım. Bu sayede iç tarafa da başka yazılar yazabileceğim. Şimdi kırmızı elipsi kopyaladım. Şöyle birazcık küçültüyorum. Aynı renkte olduğu için şu an gözükmeyecek. Ama iki kez tıklayıp buradan kontür diyorum. Ve bunun kontür rengini dışarının rengiyle aynı da deneyebiliriz şu şekilde. Duruma göre buna bakacağız. Üst tarafa 4 yıldız eklemek istiyorum. Şöyle rastgele bir yıldız indirdim. Buna çift tıkladım. Ve renk kaplamadan bunun rengini sarı yaptım arkadaşlar. Benim bunu bir kez kopyalayıp bunun yanına yerleştirmem gerekiyor. İkisini yukarıya bu şekilde yerleştiriyorum. Ve sağ ve soluna da aynı şekilde gelecek şekilde 4 yıldızımızı tamamlamış olduk. Yazı olarak 1905 yazacağız. Bunda yine yazı rengini sarı rengimizle aynı yaptım. Bunu biraz daha küçültüyorum mecbur. Çerçevenin içerisine bir karakter yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle bir Hacı'nın fotoğrafını buldum. Bu fotoğrafı kullanacağım. Seç dedik ve özne dedik. Bizim için karakteri Photoshop seçmiş oldu. Ctrl Shift I yaparak dışını siliyorum ve karakterin iç kısmı, yani kullanacağımız kısmı kalıyor sadece.
Şimdi bunu burada büyüterek şöyle bir üst tarafları birazcık taşıyacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve bu şekilde yerleştirdik karakterimizi. CTRL'ye basarak ortadaki elipsimizi bu şekilde seçebiliyoruz. CTRL Shift I yaptığımızda bunun tam tersini seçtiğimiz için silgi aracına geliyoruz. Eğer delete dersek yukarısı da silinecek çünkü. Ve alt kısımları şu şekilde siliyoruz. Ve CTRL D yaparak da geri bırakabilirsiniz. Şu renk kırmızıdan ziyade biraz daha pembe tarzında durduğu için ben bunu tasarımda birazcık değiştirmek istiyorum. Orijinal renkleri kullanmama kararı aldım. Ve kontürü Galatasaray'ın logosunda beyaz da var. O yüzden beyaz yapabiliriz. Bir deneyelim. Karakterin arka planı çok fazla boş kaldığını düşündüğüm için arka tarafa şöyle bir arka plan ekliyorum. İçerideki elipsimi seçiyorum. CTRL Shift I yaparak dışarısını sildim. Bunu da karakterin alt kısmını aldım. Şu anda en azından karakterin arka tarafında stadyum ve taraftarlara ait bir görselimiz var. Tabi bunu bu şekilde kullanmayacağız. Opaklığını şöyle kısacağım ki kırmızıyla beraber karışacak, hem de arka taraf çok da boş kalmamış gibi gözükecek. Şimdi buraya yazı yazmak istiyoruz diyelim. Mesela ne yazalım? Holigan yazabiliriz. Yazıyı CTRL T ile seçiyorsunuz. Buradaki yere tıkladığınız zaman burada yay yeri var arkadaşlar, ya da kemer yerinden yapıyorsunuz. Ben yay bölümünü kullanarak holigan yazımı bu şekilde yerleştirdim. Hatta i yerine burada i bile kullanabiliriz. Tabi isterseniz bu yazı ve yıldız renklerini beyaza da çevirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Tasarım diyelim ki bitti diyelim. Başka yazı, logo vesaire buralara ekstra bir şeyler eklemek tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz buraya da bir arka plan vesaire başka bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Bu tasarım kullanabileceğiniz birkaç yer önerisi yapacağım. Bunu PNG olarak kaydettik. Yani arka taraf şu şekilde gözükmeyecek. Diyelim ki Instagram hikaye boyutunda oluşturacaksınız. 1080'e 1920 proje açıyoruz. Buraya diyelim ki bu tasarımı attık. Bir kez kopyaladım. Kopyaladığım tasarımı şöyle ekranı kaplayacak şekilde büyütüyorum. Sonrasında yukarıdan filtre, bulanıklaştır deyip Gauss bulanıklığı veriyorum. Şöyle birazcık bulanıklık verdikten sonra üzerine yeni bir katman oluşturup siyaha boyuyorum ve opaklığını birazcık kısıyorum. Sonrasında zaten bizim logomuz hazırdı. Bunu aşağı ya da yukarı yerleştirebilirsiniz. Şöyle aşağı ya da yukarı yerleştirebilirsiniz. Birazcık da ışıklandırma vererek taslağı story taslağı olarak da kullanabilirsiniz. Yani sadece logo yapmakla kalmayın. Logonuzu diğer tasarımlarınızda da bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu projenin kare olduğunu düşünün. Gönderi üzerine de yazabilirsiniz. Evet, bu videoda sizlere Photoshop'tan holigan logo ve çeşitli diğer tasarımları nasıl yapabileceğinizden bahsettim. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için katıl üyesi olmayı unutmayın. Aynı zamanda video duyurularından da haberdar olmak için Instagram kanalımıza gelebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
We rise up from the dust and claim our throne.